Merhaba arkadaşlar, CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Swappi Dex'in testnetine katılacağız. Bu testnet ödüllü bir testnet. Bug Bounty ve e, diğer feedbacklere göre ödül vereceklerini söylemişler. Twitter hesaplarını takip etmek, Telegram'larına katılmak ve bu formu doldurmanızı istemişler. Ayrıca tabii ki testteki işlemleri yapmanızı söylemişler. Şimdi testimize başlayalım. MetaMask üstünden yapacağız ve Chainlist'e ihtiyacımız olacak ağları eklemek için. Daha önce Rinkibuy'da çalışmıştık. Şimdi burada e, arama kısmına John yazıp şuradan testnet seçeneğini de açarsanız şu iki ağı ekliyoruz MetaMask'ımıza. Connect diyoruz. Add to MetaMask diyoruz. Gördüğünüz gibi MetaMask'a işlem çıkıyor ve onayla diyoruz. Ağı değiştir diyor. Gördüğünüz gibi. Bağlan diyoruz. Bağla diyoruz ve bağlanıyor bunu. Şimdi şuradan mesela Conflux geldi mi bakalım. Gelmiş. Şimdi Conflux'un testini de ekleyelim. Şuradan Add to MetaMask diyelim. Şuradan tekrardan tıklayalım. MetaMask'ımızı onaylayalım. Ağı değiştir diyelim. Ve şu an burada da gördüğünüz gibi geldi. Şimdi MetaMask'taki adresimizi kopyalıyoruz ve tabii ki testnetlerde ihtiyacımız olan musluk için, yani test tokenlarını almak için siteler var. Bu siteyi açıklamalar kısmına bırakacağım. Buraya MetaMask adresimizi yapıştırıyoruz ve claim tuşuna basıyoruz. Bir adres yüz tane test C F X'i alabilir her saat demişler gördüğünüz gibi. Claim tuşuna bastıktan sonra tokenların gelmesi için biraz bekliyoruz. Claim success dedi ve gördüğünüz gibi işlem tamamlanmış. Şimdi burada test sitemiz testnet nokta swappi nokta i o sitesi. Bu siteyi de açıklama kısmına bırakacağım. Sağ taraftan cüzdanı bağla deyin ve bu şekilde cüzdanınızı bağlayın. Cüzdanı bağladıktan sonra burada C F X tokenları size gözükmesi lazım yüz tane. Biraz bekleyelim, hesabımızda gözükecek. Bir iki dakika bekledikten sonra geldi test tokenları. Gördüğünüz gibi yüz tane C F X hesabımda. Her zamanki işlemleri yapacağız aslında. Exchange kısmından swap, likidite kısmından likidite ekleme ve stake yapacağız. Şimdi yüz taneden on tanesini P P I'ye çevirelim. Şuradan swap işlemini onaylayalım. Bu tarz swap testnetlerinde olabildiğince işlem yapmaya çalışın ve bug bulmaya çalışın açıkçası. Çünkü şurada yazmışlar valuable, yani değerli feedbackleri ödüllendireceklerini söylemişler. O yüzden değerli feedback vermeye çalışın şurada formda olurken. Birazdan anlatacağım sizlere. Gördüğünüz gibi işlem başarılı. Sağ tarafta bir geçiş yapın şeyi çıktı şuradan. Zaten MetaMask'tan da kontrol edebilirsiniz işlem tamamlanınca. Şurada gördüğünüz gibi doksan C F X kaldı bende. Şuradan sayfayı bir F beş diyeyim hemen. Şuradan doksan C F X'e düşsün şu. Bazen yoğunluktan dolayı gördüğünüz gibi geç gelebiliyor ya da faucet çalışmayabiliyor. Bir beş on dakika verin siteye gelsin. Gördüğünüz gibi P P I'yi yaptık. Şimdi U S D T'yi yapalım. on tane de şuradan swap işlemi tamamlayalım. MetaMask'ımıza geliyor işlem, onaylayalım. Diğer iki pariteyi de aynı şekilde yapacağım ben şimdi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm hepsinden elime al elime geldi biraz. W B T C, W Ethereum, U S D T, P P I hepsinden var. Şimdi tersine işlemler yapacağım. Yani mesela W Ethereum'la C F X'e çevireceğim. Maksimum yazıyorum. Şuradan bu on sekizi ona on bir yapıyorum. Önce üst taraftaki Allow seçeneğini basıyorum ve onay veriyorum. C F X'ten çevrim yaparken bu onayı vermemize gerek yok. Fakat W Ethereum'dan ya da diğerlerinden C F X'e çevrim yaparken önce işlemi onaylamamız gerekiyor. Onayladım. Şimdi onaylama tamamlandıktan sonra swap yapacağım. Gördüğünüz gibi bir beklemede diyor. Bu beklemede işlemi tamamlanınca swap yapabileceğim ben. Aynı şekilde W Ethereum tamamladıktan sonra diğer üç dört seçeneği de yapacağım. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Onayla Ethereum. Şimdi swap yapıyoruz işlemimizi. Bazen ağ yavaş olabiliyor. O yüzden beklemenizde fayda var. Mesela onay bekliyor diyor ama MetaMask işlemi daha gelmedi. Şimdi geldi. Şimdi onaylıyoruz ve işlemimizi gönderildi diyor. Bu şekilde diğer birimleri de ben swap yapacağım. Önce bu, sonra bu, sonra bu. üç, üç tane işlemi de yapacağım. Şimdi videoyu durdurayım, yapayım işlemleri. Exchange kısmını tamamladım arkadaşlar. Ben hepsiyle birer tane swap yaptım burada. Bayağı bir vakit aldı. Yani yaklaşık olarak on dakika vakit aldı. Hepsi için onayla yapıp swap yaptım. Onayla yapıp swap yaptım. Şimdi farming kısmına geliyoruz. Farming kısmında üç tane seçeneğimiz var burada. Site yüklenince ha, göstereceğim. C F X, W B T C. Burada sağda Enable Farm kısmına Enable diyor. üç seçenek içinde bunları Enable hale getireceğiz. MetaMask'ımıza işlem düştü. İşlemi onaylıyoruz. Şu an ağ biraz yoğun olduğu için biraz yavaş çalışıyor. Umarım sizde daha hızlı olur. üç seçenek var gördüğünüz gibi. Üçünü de Enable yapacağız. Şu an likiditeleri de görüyorsunuz. Şurada bir beklemede yazıyor. Bu işlemin tamamlanmasını bekliyoruz. İlk işlem tamamlandı. Şimdi diğerlerini yapıyoruz. İkinci seçeneği ve üçüncü seçeneği yapıyoruz. Üç seçeneği de Enable'a yapıyoruz. Gördüğünüz gibi üç seçeneği de ben Enable hale getirdim. üç seçeneği de Enable hale getirdikten sonra en üstteki seçenekte Get L P diyor. Ona basıyoruz. Buna bastıktan sonra yukarıda C F X, aşağıda W B T C oluyor. Buna tıklıyoruz. Şurasını iki yapıyoruz. Burada adetler, tutarlar sizin size kalmış durumda. İsterseniz her saat şuradan faucet'ten biraz daha test token alıp bu adetlerinizi arttırabilirsiniz. Ben size örnek olması açısından yapıyorum. Bu şekilde bir L P oluşturdu gördüğünüz gibi. İşlem beklemede diyor. Şuradan faucet'ten gösterdiğim gibi her saat başı isteyebilirsiniz. İşlem beklemede diyor. İşlem tamamlandığı zaman bu oluşturduğumuz L P'yi havuza ekleyeceğiz. Şimdi burada farming kısmına geri dönüyoruz. Geri döndükten sonra şuradan, e, talep diyeceğiz ve onaylayacağız işlemimizi. Şuradan pardon stake L P diyeceğiz. Stake L P dedikten sonra oluşturduğumuz L P'yi onayla diyoruz.
Nedense şu an ağ yavaş çalışıyor. Biraz bekliyorum. Onayla diyorum. Ne yaptık? Fa- başta swap yaptık hepsini de. Daha sonra farming sekmesinde enable hale getirdik üçünü. Şimdi ise likidite sekmesinden hepsiyle ilgili L P oluşturuyoruz ve bunları farm'a koyacağız. Yani ödül kazanacağız buradan. Şuradan işlemin tamamlanmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi şu an L P stake yaptık ve buradan faiz kazanıyoruz. Burada belli bir faiz oluştuktan sonra şuradan talep deyip faiz kazancını da alabilirsiniz. Şimdi diğer iki seçenek için de ben L P oluşturacağım. Şunu da göstereyim. Diğerini kendiniz yapabilirsiniz. Tıkladığınızda zaten otomatik olarak geliyor. Buradan maksimuma tıklıyorsunuz. Bunu bir adetini azaltıyorum ben. Şuradan kaynak diyorum. Kaynağı onayla diyorum. Ve MetaMask işlemimi onaylıyorum. Bu şekilde L P'mi oluşturuyorum. Şuradan onaylaya basıyorum ve işlemin tamamlanmasını bekliyorum. Gönderildi diyor zaten. Şuradan farming sekmesine geri geleyim. Şuradan işlem tamamlansın. Bir bekleme de diyor. Şuradan bekleme tuşuna basarsanız da daha önce yaptığınız işlemleri görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tüm işlemler buraya düşüyor. Tamamdır. Şimdi son olarak şu L P'yi de yapalım hızlıca. Şuradan ufaktan hemen sıfır kırk altı diyor. Bunu sıfır dörde çekelim. Onayla diyelim. Onayla değil. Şuradan kaynak diyelim. Kaynağı onayla. Ve MetaMask'ı işlemimizi onaylıyoruz. Çoğu testnet'te yaptığımız işlemler aynı oluyor zaten dediğim gibi. Bir yaparken hatayla karşılaşırsanız muhakkak e, siz screenshot alın. Yani ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsünü daha sonra bu formda kullanabileceksiniz. Şimdi onu da anlatacağım size. Farming kısmına geldik. Bunu da son olarak ekleyeceğiz ve artık son aşamaya geçeceğiz. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi biraz yavaş çalışıyor. Biraz bekleyelim. üç işlemi de tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizde de bu şekilde olacak. Sağda stake'lediniz, solda kazancınız. Buradan bir yarım saat, bir saat geçtikten sonra talep deyip ödülünüzü de claim edebilirsiniz burada. Şimdi staking seçeneğine geliyoruz. Bu staking seçeneğinde de elimizdeki P P I'ların yarısını bir haftalık, iki haftalık, bir ayla kilitleyebiliyoruz. Ben bir haftalık seçeceğim. Approve P P I diyorum. MetaMask'tan işlemleri onaylıyorum. Mesela ben bu işlemleri yaparken çok fazla yavaşlıkla karşılaştım. O yüzden bunu şurada formda belirteceğim. Sizler de eğer yavaşlık ya da bir hatayla karşılaşırsanız belirtmeyi unutmayın. Mesela hata alırsanız burada şurada MetaMask'tan şuradaki transaction I D'nizi belirtebilirsiniz. Şuradan blok gezgininde görüntüle deyip şuradaki transaction I D'nizi I D'yi formda belirtebilirsiniz. Şuradan stake işlemini yapalım. Approve'dan sonra şimdi onayla diyoruz. İki tane işlem yapıyoruz yani burada da. Onayla diyoruz.
Bu işlem de tamamlandı gördüğünüz gibi. Şuradan beklemede diyor. Bu tamamlandı birazdan. Şimdi son aşama forma gelelim. Bu formu açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu formu mailinizde e, Gmail ile login oluyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi mail adresimiz yazıyor. Bizleri Twitter'dan takip ediyor musunuz diyor. Evet seçeneğine tıklıyoruz. Şuradan Twitter linkimizi kopyalıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Telegram grubumuza katıldınız mı diyor. Evet diyoruz. Buraya Telegram username'imizi yazıyoruz. Daha sonra burada feedback olarak bug mı, yani bir hata ya da bug mı belirtmek istiyorsunuz yoksa öneride mi bulunmak istiyorsunuz? Onu seçiyorsunuz. Buraya İngilizce olarak önerinizi ya da hatayı yazıyorsunuz. Dosya ekle seçeneğine basıp daha, de, daha demin bahsetmiştim. Hata ya da önerinizin dosyasını ekliyorsunuz ve buraya da şuradan tekrardan MetaMask'ımızı gelip kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz ve buradan gönder seçeneğine basıyoruz. Bu kadar da yapmamız gereken işlemler. Ee, dediğim gibi bir gelişme olursa tekrardan Twitter'dan duyururum. Bizleri Twitter, Telegram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Şu, e, burada İngilizce açıklamalarını da bırakacağım burada. Sizler de ta, e, buradan İngilizce olarak bakabilirsiniz. yüz bin tane dağıtacaklarını söylemişler. yirmi dokuz Mart'tan Mainnet'e kadar devam edecekmiş bu testnet. E, sizler de katılabilirsiniz. Şurada yazdığınız yorum, öneri önemli. O yüzden test yaparken biraz daha özen gösterirseniz sevinirim. Birkaç gün sonra mesela yaptığınız testi birkaç gün sonra tekrar exchange sekmesine girip buradan birkaç tane daha swap işlemi yaparsanız sistemde aktif olarak gözükürsünüz. E, belki ödüllendirmeyi ona göre yaparlar. Bilemeyiz. Bu tarz testnetlerde zaten her zaman mottomuz biz yapalım, deneyelim. Onlar ödüllendirirlerse ödüllendirirler, ödüllendirmezlerse yapacak bir şey yok deyip geçeriz. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.